Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Tüm Türkiye'yi derinden yaralayan altı Şubat depremlerine Adıyaman'da yakalanan Kadir Özer, eşi ve çocuğunu kaybetti. Enkazın altında kaldığı için bacağı kesilen öğretmen, eğitim öğretim yılının ilk ders zilinin çalmasıyla öğrencileriyle buluştu. Kadir Özer, "Bugün çok şükür öğrencilerime kavuştum" sözleriyle sevincini dile getirdi. Kadir Özer, altı Şubat depremlerine Adıyaman'ın Yenimahalle ilçesindeki evinde yakalandı. İlk depremle beraber evi yıkılan Özer'in eşi ve çocuğu göçük altında hayatını kaybetti. Üzerine kolon yüzünden sol ayağı dizinin altından kesilen Özer, kaldırıldığı Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde yaklaşık bir buçuk ay tedavi gördü. Yaşadığı onca acıya rağmen dimdik ayakta duran otuz yıllık öğretmen Kadir Özer, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminin başlamasıyla okulun yolunu tuttu. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.